Vallahi billahi ya. Dipsiz kuyu pezevenk ya. Yok. O aşk dediğin şey deseydin birisinin sikini senin amına sokmaktan ibaret.
Onu Allah bilir.
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. İyiyim. İnşallah. Çocuk Allah bağışlasın.
Bir tane. Allah bağışlasın.
İnanılmaz güzel bacaklar var. Kısacık bir etek giymiş. Dedim ya ben buna bir de yakından bakayım.
Abi bana dedim ismimle hitap etmeyen bu sömestr sonunda geçemez.
Peki inanıyor musunuz astrolojiye?
Ha ya öyle bir saçmalık olabilir mi ya? Yani
Burcunuzu biliyor musunuz hocam?